Geçen zaman. Hiç olmazsa unutmamak isterdim. Eski geceler, sevdiklerimle dolu odalar. Yalnız bırakmayın beni hatıralar. Az yanımda kal çocukluğum. Temiz yürekli, uysal çocukluğum. Ah, ümit dolu gençliğim. İlk şiirim, ilk arkadaşım, ilk sevgim. Doğduğum ev, rahatlayacak içim. Duysam bir tek kapının sesini. Arıyorum aklımdaki bir ninni bestesini. Öyle uzaklaşmayın benden, yaşadığım günler. Güneş, getir bir bayram sabahını. Açılın, açılın tekrar. Çocuk dizlerimdeki yaralar. Hepiniz benimsiniz. Mektebim, sınıflarım, oturduğum sıralar. Yalnız hatırlamak, hatırlamak istiyorum. Ziya Osman Saba.